Selam arkadaşlar, Tirendaz Akademi'ye hoş geldiniz. Bu derste izin ve yetki işlemlerini anlatacağım. Derse geçmeden önce hem bize destek olmak hem de en yeni derslerden haberdar olmak için abone değilseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Geçen derste Articles isminde makale uygulaması başlatmış ve makale oluşturma, silme, düzenleme gibi işlemlerin nasıl yapılacağını anlatmıştık. Bu derste sitedeki sayfalara erişimde sınırlamalar getireceğiz. Örneğin makale üzerinde değişikliği sadece makale yazarı yapabilecek. Sayfalara erişimi sınırlandırma işlemi authorization yani yetki ya da izin işlemleri olarak isimlendirilir. Yetki işlemleri geçen derslerde anlattığım kullanıcı işlemlerine farklıdır. Siteye kaydolma, giriş, çıkış gibi işlemler kullanıcı işlemleri iken sitenin belirli yerlerine ulaşmaya yetki işlemleri denir. Örneğin geçen derste oluşturduğumuz makalelere bakalım. Python manage nokta py run server ile server'ı çalıştıralım. Ekrana yazılan yerel adresi internet tarayıcısında çalıştıralım. Geçen derslerde oluşturduğumuz ana sayfa karşımıza geldi. Örneğin buradan bütün makaleleri gör butonuna bastığımız zaman makalelerin listesi karşımıza geldi. Şu anda bir giriş yapmadık ama düzenle butonuna bastığımız zaman makale üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Hatta silme butonuna basarsak makaleyi silebiliriz. Bu siteyi ziyaret eden herhangi bir kullanıcının herhangi bir sayfaya girerek istediği gibi değişiklikler yapabileceği anlamına geliyor. Eğer bir sınırlandırma getirmezsek siteyi ziyaret eden herhangi bir kullanıcı herhangi bir sayfaya girerek istediği gibi değişiklik yapabilir. Düşünsenize, günlerce belki aylarca uğraştığınız bir makaleyi biri gelip siliyor. İşte bu ve buna benzer şeyleri önlemek için sayfalara erişimde sınırlamalar getirmemiz gerekir. Django'da yetki işlemleri gömülüdür. Dolayısıyla hızlı ve kolayca bu işlemleri yapabiliriz. Öncelikle giriş yapıp makaleyi oluşturan üyenin otomatik olarak nasıl yazar olarak atanacağını gösterelim. Örneğin ana sayfaya gidip kullanıcı adı ve parola ile giriş yaptığımız zaman navbar'a yeni isminde bir link geliyor. Bu yeni linkine tıkladığımız zaman yeni makale oluştururken buradan bir yazar ismi seçiyoruz. Bunun yerine aktif kullanıcı otomatik olarak yazar atayabiliriz. Ön tanımlı Create View bu işlemi bizim için yapar. Fakat bizim aktif kullanıcıyı belirlememiz gerekir. Bunun için editörümüze geri dönelim. Öncelikle views nokta py dosyasını açalım. Ardından article create view sınıfına gidip buradan author alanını silelim. Burada form valid isminde bir fonksiyon tanımlayalım. Bu fonksiyonun parametrelerine self form yazalım. Ardından form instance Author eşittir self nokta request nokta user yazalım. Ardından return yazıp super nokta form valid içerisinde form yazalım. Bunları yazdıktan sonra yerel adrese gidip sayfayı yenileyelim. Dikkat ederseniz yazar alanı kaldırıldı. Şimdi burada yeni bir makale oluşturalım. Başlığı yeni makale olsun. Metin kısmına da tekrar merhaba yazalım. Kaydet butonuna basalım. Ve şu anda makalemiz kaydedildi. Bütün makaleleri git butonuna bastığımız zaman dikkat ederseniz en alt kısımda Tirendaz ile giriş yaptığımız için yeni makale ismindeki makalenin yazarı Tirendaz olarak görünüyor. Biraz önce gösterdiğim gibi siteye giren herkes bütün sayfalara ulaşabiliyor. Şimdi sitenin belirli yerlerine erişmek için bazı izinler belirleyelim. Öncelikle editörümüze geri dönelim. İzinleri belirlemek için çoklu kalıtımın özel bir çeşidi olan mixin'i kullanıyoruz. Örneğin Django'da bulunan login required mixin ile yalnız giriş yapan kullanıcıların view'lere erişimini sağlayabiliriz. Öncelikle article uygulamasındaki view dosyasının en üstüne login required mixin'i Django contrib auth mixins'ten import edelim. Şimdi view'lere ulaşımı sınırlandırmak için bütün view'lere login required mixin'i ekliyorum. Bu işlemlerden sonra yerel adrese gidelim. Sayfayı yenileyelim. Öncelikle Tirendaz kullanıcısından çıkış yapalım. Şimdi bütün makaleleri gör butonuna bastığımız zaman sayfa bulunamadı şeklinde bir hata mesajı aldık. Burada ne oldu? Django otomatik olarak login sayfası için ön tanımlı accounts login sayfasına bizi yönlendirdi. Fakat proje düzeyindeki U R L'ste biz rota olarak users belirlemiştik. Dolayısıyla böyle bir hata mesajı aldık. Bu hatayı düzeltmek için ön tanımlı parametre üzerine login U R L'i override ediyoruz. Views nokta py dosyasına gidip her bir sınıfın altına login alt tire U R L eşittir login yazıyoruz. Bu yazdığımı her bir sınıfın altına ekliyorum. Şimdi terminal sayfasını açıp C T R L C ile kod satırından çıkıp yerel adresi çalıştırmak için python manage nokta py run server yazıp enter tuşuna bastığımızda yerel adres ekranı yazılıyor. Bu yerel adresi internet arasında tekrar çalıştıralım. Şu anda ana sayfa karşımıza geldi. Burada bütün makaleleri gör butonuna bastığım zaman dikkat ederseniz login yani giriş sayfası karşımıza geldi. Artık giriş yapmadan makaleleri göremiyoruz. Kullanıcı adı ve şifresiyle Giriş yaparsak gördüğünüz gibi makaleleri artık görebiliyoruz. Süper. Artık sadece üye girişi yapanlar makaleleri görebiliyor. Fakat giriş yapan herhangi bir kullanıcı herhangi bir makaleyi değiştirebilir. Örneğin deneme kullanıcısı Tirendaz tarafından yazılan makalenin düzenle butonuna bastığı zaman yine istediği gibi bu makalede değişiklik yapabiliyor. Bu erişimi de sınırlandıralım ve yalnız makalenin yazarının değişiklik yapabilmesini sağlayalım. Django'da kullanılan tabanlı view sınıflarının içinde dispatch metodu vardır. Bu metod ile sınıf tabanlı view'ler özelleştirilebilir. Burada yapmak istediğimiz şey, makalenin yazarı ile giriş yapan üye aynı ise makale üzerinde değişiklik yapılabilecek. Bunun için editöre geri dönelim. İlk olarak articles uygulaması içerisindeki views nokta py dosyasının içerisine Django Core Exceptions'tan permission denied'ı import edelim. Daha sonra değişiklik yapılabilecek Article Update View ve Article Delete View sınıflarına dispatch fonksiyonunu ekleyelim. Article Update View sınıfına geliyorum. Ardından dispatch fonksiyonunu buraya yazıyorum. Ve aynı şekilde Article Delete View sınıf içerisine yine dispatch fonksiyonunu yazıyorum. Ardından terminalde python manage nokta py run server komutunu çalıştırıyorum. Şu anda dikkat ederseniz deneme ismindeki kullanıcı giriş yapmış durumda. Yaptığımız değişikliklerden sonra Tirendaz Akademi'nin yazdığı makalenin altındaki düzenle butonuna bastığımızda dört yüz üç Forbidden yazısı ekrana yazıldı ve dolayısıyla herhangi bir değişiklik yapamadık. Site izin ve yetki işlemleri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecek ders yorum işlemlerini anlatacağım. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adettendir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Durun durun, hemen ayrılmayın. Kanalımızda dört yüzden fazla eğitim videosu var. Özellikle Python ve kütüphaneleri derslerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine videonun altındaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Gelecek derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.